Yeni kalktım dedim bir kahve içeyim. Ondan sonra anca yeni kendimize geliyoruz. Kusura bakmayın. Sakalları bırakıyorum. Biraz da şöyle özgürlüğün tadını çıkarmak istiyorum. Kimse sakal niye uzuyor diye bir şey demesin. <laughs> Saçları da kısacık yaptık zaten Keloğlan gibi. Ama ferahlamak güzel bir şey arkadaşlar. Çok kısa saçı ben sevmiyorum. Onun için kısa kestirmek istedim. Sakalda bakalım nereye kadar rahatsız etmeyecek, onu bırakacağım öyle. Bir özgürlük şeyine girmek istiyorum böyle. Havasına girmek istiyorum. Öyle dostlar, kahvemi içiyorum şimdi. Biraz kendime geleyim. Ondan sonra da bakalım neler olacak. Dostlarım korkmayın, benim. <laughs> Gece uyku tutmadı. Işığı da açamadım. Yok bu ışık ya. Vallahi yok ışık. Şöyle çevireyim. Rüzgarlı bir hava. Gece. Sakin, sessiz. Dedim şu alemi bir seyredeyim. Kendime çevireyim. Benden pek bir şey gözükmüyor. Silüetimi anca görebilirsiniz. <laughs> Evet dostlar. Doğayla baş başa doğayı dinliyorum şu anda. Doğanın sesini dinlemek de güzel. Rüzgar. Duyuyor musunuz? Şahane bir ortam. Belki sabaha kadar burada oturacağım ya. Çok güzel. Şu teknemi bir alabilsem var ya, ne güzel günlerimiz olacak. Az kaldı dostlar, az kaldı. O işi de çözeceğim yakında. Gözükmüyor. <laughs> Dostlar kusura bakmayın, gözükmüyor. Bir ayar yapmak istedim ama olmadı. Anca benim silüetimi göremiyorsun. Kel kafalı bir adam. Vallahi. Seyrediyorum. Gece saat 12'yi geçmiş. Ben de böyle seyrediyorum abi. Kendimi dinliyorum. Rüzgarın sesini, doğanın sesini dinliyorum. Şahane bir his. Rüzgar var.
Meditasyon gibi aynı. Aliağa'nın ışıkları yanıyor. Evet abi görüyorsunuz. Foça bu taraf. En sol Aliağa yukarıda. Ondan sonra Foça geliyor. Ondan sonra sırayla işte Körfez'e doğru gidiyor. Şu bilmiyorum ileride. Şu tam karşıda ışıklar var. Onu göremiyorsunuz herhalde. O tarafta Karaburun oluyor dostlar. Şurada şeyin ışıkları gözüküyor mu bakayım? Midilli. Yani çok hayal meyal yani öyle diyeyim ben size. Ama doğayı dinlemek de güzel dostlar ya. Bayılıyorum ya. Özgürlüğün tadını çıkarıyorum. Herkese tavsiye ederim. Çok iyi dinlendiriyor. Evet dostlarım. Bugün Edremit'e gidiyorum. Bir işlerim var. Ayrıyetten bugün benim için olmazsa olmaz birkaç bir şeye bakacağım. Dedim değişik yoldan gideyim. Sahil kenarından böyle. Buradan giderseniz aşağı denize doğru gidiyorsunuz. Bugün dedim değişik yoldan gidelim böyle ya. Bakalım neler gelmiş, neler geçmiş buralardan. Ne değişiklikler olmuş. Evet abi. Zamanında buradan da ev bakmıştık ama benim hanımın hoşuna gitmedi buralar. Manzarası tabii ki müthiş bir manzara var ama buradan mı da buradan mı da? Şuradan gideyim ya. Ama evlerin konumu biraz hoşumuza gitmedi. Bir de şey bakın arkadaşlar buradan daha güzel gözüküyor. Yanmış olan alan görüyorsunuz değil mi? Bakın ta ileriye kadar. Aşağıları falan hep yanmış. Bakın arkalara. Hep yanık. Güzelim yeşili bitirdiler. Burada bile yandı. Elleri kırılsın kim sebep olduysa. Çok sık yapılaşma dostlar. Tamam bizim de öyle yan yana ama bizim gene bir şey alanımız var ya, özgürlük alanımız var. Bizim sahil gözüküyor. Nereden gidiyorduk? Şuradan mı buradan unutmuşum bile ya.
Şöyle gidelim bakalım. Unutmuşum abi. Taş ev vardı burada bir tane. Hem otel. Neyse en sondan yine sola doğru gideriz. Evet. Ha böyle müstakiller güzel. Adam bak ne güzel ev yapmış burada. Önü de kapanmaz kolay kolay. Ah meşhur taş ev bu. Burasını otel olarak kullanıyorlardı. Pansiyon olarak. Benim bildiğim eğer değişmediyse. Ama muhteşem. Bu tarafları da göstermek istedim size dostlar. Biraz yolu uzatıyoruz burada ama olsun. Şurası akvaryum koyu. Şu aşağısı. Şurayı arkadaşlar duyduğuma göre Danimarkalılar satın almış ama daha yapılaşma öyle yani bir sürü duyumlar geliyor bize. Şurası Danimarkalılara aitmiş. Öyle diyorlar şu bölge. Oraya otel yapmak istiyormuş ama izin mi alamamışlar? Ne olmuş? Bir şeyler olmuş. Görüyorsunuz değil mi? Hep barut bunlar. O şu otlar sapsarı. Bir tane dengesizin biri bir izmarit atsa bütün her taraf yanıyor. Onun için sigara içen zıkkım içiyorsunuz. Bari zıkkımı şey yapmayın. Doğayı harap etmeyin. Kendinize zarar verin sadece. Ben sigara içerken de şey yapıyordum. Bakın aşağısı çok güzel. Şöyle durayım. Bakın görüyor musunuz koyu? Oo, çok güzel ya. Orada buradan gidiyorlar oraya da. Tekneyle ben geldim orada bir ufak tekneyle benim. Orada biraz yüzmüşlüğüm var yani. Evet dostlar, bugün dediğim gibi Edremit'te işim var. Hem de şeye bakacağım. Yani burada her zaman içimde bir acı olarak kalan şeye ekeceğim dostlar. Niye ekemiyordum? Çünkü kalıyorduk 2-3 hafta gidiyorduk. Evde bir tane şöyle canlı çiçek yoktu. Nurten Hanım'ın diktiği bir tane gül var aşağıda. Bir de ağaçlar var 2-3 tane. O ağaçlar Allah'tan şeye dayanıklı. Susuzluğa dayanıklı. Sulamasak da veyahut da komşular da sulasa bir şekilde hayatını daim ettiriyorlar.
Evet abi. İç taraf Aliağa tarafı. Çok boş alan var. Bakın hep satılık arsa. Yani bu tarafı tavsiye edebilirim. Çünkü burada yabancı turist falan yok dostlar. Yani şişirilmiş fiyatlar yabancı turistlerde bir bakın satılık. Görüyorsunuz yani. Parası olan gurbetçi kardeşlerime veya efendime söyleyeyim burada yaşayan insanlara yani emeklinizi şöyle bir yerde geçirmenizi tavsiye ederim dostlar. Dediğim gibi yabancı turistlerin olmadığı bir yer. Yerli halk İzmir, İstanbul, Ankara çoğunluk. Tabii ki başka yerlerden de gelen var da. Genelde oraları. <clears throat> Neyse gidelim bakalım. Dostlar bir şey göstereceğim size. Ev, dubleks. Karşısında şöyle bir manzara. Şöyle. Kaçmış onun telefonu? Gözleri sakat ya. 506. Bir saniye. Telefon açalım mı? Klavye 0506 00 35 0506 806 olur mu? Yanlış yazdık. 806 00 35. Evet dostlar, bir açalım bakalım telefon.
Alo.
Alo, selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam, sağ olun.
Üstadım biz bu Çandarlı'dan ev bakıyoruz da bu sizin şeyi gördük. Dubleks bir villanız var. Bimeyko tarafında.
Beykoz, Beykoz'a.
Eyko'da mı? Ha, pardon, ben yanlış telaffuz etmiş olabilirim.
Yok estağfurullah. Bir sonraki. Evet, orası 300 metrekare <clears throat> arsa içinde.
300 metrekare bir arsanın içinde, evet.
Evet, taban oturumu 45 metrekare, 160 metrekare kullanım alanı var.
Evet.
3+1. Altında da girişte bir bodrum var. O bodrum ayrı.
Gördüm. Evet, gördüm onu.
Yani onunla birlikte 4+1 diyebilirsiniz. Çünkü oranın elektrik, su tesisatları da çekili. Orayı da daire olarak kullanabilirsiniz.
Ne istiyor peki buraya ev sahibi?
Fiyat olarak 11.650'den ilanda mal sahibi istediği fiyat 11.5.
11,5. Kaça kadar düşer bu, ona verebilir mi?
Yok, vermez. Aşağı yukarı maliyetine tekabül ediyor neredeyse.
Vermez değil mi? Anladım, anladım.
<laughs> 9 küsur.
Neyse ben bir eşimle bir konuşayım bakayım.
Tamam, emsaller çünkü 12,5-13 bandında binaları.
Anladım, anladım. Güzel gözüküyor ev, yeni bina. Hoşumuza gitti de.
Evet, oturma Satılır bir ay içinde nüfusa çıkacak.
Evet. Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler, hayırlı işler.
Rica ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Evet abi. <laughs> 11,5. Parası olana bakın, sizin için görüşme bile yaptım yani. Neyse gidelim biz. Allah'ım yarabbim, işe bak işe. Gidemeyeceğiz buradan. Kapatmışlar yolu. Var mı oradan geçiş? Şansımı seveyim, şansımı. Nereden gideceğiz şimdi? Dur bakalım. Soracağız. Adama bakar mısın? Terbiyesiz herif ya. Bastı gitti herif ya. Soracaktım nereden gideriz buradan diye. Yani bu kadar insanlık dışı insanlar yani. Görüyorsun benim geldiğimi, değil mi? Bir şey soracağım, defolup gidiyor. Böyle bir şey olamaz ya. Bari yolun başına bir şey koyun, değil mi? Kapalıdır diye. Abi insanlar çok cins ya. Gerçekten çok cins. Ne diyeyim ya. Neyse, görüşeceğiz. Dostlar, gidiyorum Edremit'e doğru ama bizim şurada yakında bir çiçekçi var. Buradan bazı çiçek fiyatlarını alayım ve kalitesine bakayım. Artık bu kadar kazık yedikten sonra biraz alışmaya başladık Türkiye'ye. Birkaç yerden fiyat almadan yapmayacağım abi. İnsanlar çünkü kör tuttuğunu Türkler herkesi öpüyor. <laughs> Onun için artık sütten ağzı yanan <laughs> yoğurdu üfleyerek gelmiş. Biz de artık öyle. İyi bir kazık yedik ama işte bakalım. Gidelim ilk önce bir <laughs> çiçeklere bakalım. Mevsim çiçekler neler mesela? Ne ekebiliriz? Bu zaman ekebileceğimiz bir şeyler var mı? Efendime söyleyeyim. Merak ediyorum. İstiyorum çiçek ekmek. Çünkü yerleşik olmanın en büyük göstergesi çiçek ekmektir dostlar. Senelerdir ekemiyordum. İçimde bir yaraydı. Gideceğim şimdi, bakacağım. Beraber bakarız fiyatlara falan, çiçeklere. Yok abi, çekim yapacaktım da. Güzel bahçe de şu zamanda ekilecek bir şey yok yani. Bakın mandalinler var burada. Mandalini kurtarayım yeter bana. Neyse. Yani alacak bir şey yok doğrusu dostlar. Onun için arabam gidelim. Zaman değilmiş şu anda.
Abi çiçek işini biraz erteleyeceğiz. Çok sıcak abi diyor. Sulasam da diyor dökülüyor diyor. Yani bir ay sonra daha iyi olur diyor. O zamana bıraksın artık. Bir ay daha sabrederiz. Şu sıcaklar geçsin de Eylül'den sonra ekilecek şeyler buluruz herhalde. Neyse gidelim biz yolumuza. Dostlarım burası da İzmir Tüneli.
Acil yardım telefonlarını kullanarak veya acil yardım butonuna basarak görevlilerden yardım isteyiniz. Acil durumlarda en yakın kaçış noktalarını gösteren mesafe bilgileri duvarlardaki acil kaçış tabelalarında yer almaktadır.
Çok rahatlattı bu İzmir'i bu tünel.
Kurallara uymanız can ve mal güvenliğiniz için çok önemlidir.
Bir taraftan da şey veriyorlar.
İyi yolculuklar.
Ah, ne diyorlar ona? Yani nasıl hareket edeceğinizi bildiriyorlar tünelin içinde.
Sayın sürücüler, aracınızın farlarını yakın. Tünel içerisinde karanlık trafik işaretleri vardır. Bu işaretlere ve ayrıca tünel içerisinde çatışma bulunduğunda işaretçilere mutlaka uyun.
İşaretlere uyunuz. Tünel içinde hızlı gitmeyiniz. Benim gibi mesela. Ben hızlı gidiyor muyum? Gitmiyorum.
Tünel içerisinde bir problem olması durumunda tünelin sağ bulunan SOS acil yardım telefonlarını kullanarak veya acil yardım butonuna basarak görevlilerden yardım isteyiniz.
Evet dostlar. Bayağı da uzun yapmışlar ama çok rahatlatmış abi ya. Çok güzel olmuş. Şimdi buradan çok güzel bir manzaraya çıkıyor.
Acil durumlarda en yakın kaçış noktalarını gösteren mesafe bilgileri duvarlardaki acil kaçış tabelalarında yer alır.
Evet çıktık. Vay denize dalgalı bugün ha. İzmir, güzel İzmir. Canım İzmir'im benim ya. Dostlar anneme geldim. Bakın nasıl seyrederek kahve içiyoruz anacığımla. O da gelir şimdi. Arabayı da park ettik aşağı. Tam gün batımı burada. Güzel yani. Anacığım gel anacığım gel. Güzel annem benim gel.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Gel. Sağ ol, teşekkür ederim sana da.
Arkadaşlarıma da iyi günler diliyorum.
Hı. Aynen anacığım. Ondan da sana selamları var.
Sen de selam söyle.
<laughs>
İzmir'e yolları düşerse bu manzarayı seyretmek isterlerse buyursunlar gelsinler.
Vay gelsinler diyorsun. Ne?
Misafirim olsunlar.
Vay. Anam yağmasan bile gürle be. Helal olsun sen.
Yok canım ya İzmir'de değil. Olabilir. Belki yan komşumuz bile seni seyredebilir.
Evet.
Belki bir saatlik yoldaki de seyredebilir.
Değil mi? Doğru diyorsun.
Eski cemevi'nin yakınındayım.
Ay anam adres verme.
Ay ay sorun değil.
Hayır bir şey olmaz da yine de verme.
Yok benim için problem yok.
Dostlar iyi niyetli insanlar var. Kötü niyetli insanlar var. Onun için aslında ben adres vermesini istemiyorum ama
Hiç benim öyle bir takıntılarım yok.
Şimdi annemle oturuyorduk, konuşuyorduk da. Sen canları görüyoruz buradan. Geçiyorlar kedi köpek falan. Bayağı azaldılar burada değil mi? Hani topladılar herhalde.
Tabii tabii topladılar.
Aynen.
Bakabilen kendi olanaklarına göre bakıyorlar. Besleme falan yapıyorlar. Bizim parkımızda eskiden daha çok köpek oluyordu.
Aynen. Eskiden çok kalabalıktı. Evet.
Yapamıyoruz. Anca sahipli olan köpekleri dışarıya çıkardıkları zaman görebiliyoruz.
Evet. İnşallah onlara eziyet etmemişlerdir.
Onun için onları gördükçe oğlumla beraber aklımıza bir fikir geldi.
Aynen. Dur.
Oğlumla beraber kahvemizi içerken aklımıza bir fikir geldi. Sizinle paylaşalım dedik. Herhangi bir şekilde yardımcı olabiliyorsunuz. Konuyla oğlumla görüşürseniz siz de yardımcı olursunuz belki kendi grubumuzda.
Yerim seni anam.
Hadi hepinize iyi akşamlar.
<laughs> Dostlar konuşuyorduk dedik bir tane arkadaş edinelim biz de. Bir tane ufak tüy dökmeyen o terrier cinsi, Malteser cinsi olanlar var ya. Onlardan bir tane aslında isterim ki sahiplenmek isterim. Yani böyle barınaklara bakacağım o tip hayvanlardan var mı? Para ödeyerek almak istemiyorum. İhtiyacı olan veyahut da sahiplendirmek isteyen birisinden alabilirim. Bir arkadaş edinmek istiyorum öyle. Ondan sonra daha iyi vakit geçer. Çünkü kesin dönüş yaptık artık. Yani gel git olayı olmadığı için hep aklımdaydı zaten. Almanya'da kedi vardı biliyorsunuz. Şeyden dolayı bizim gelin alerjisinden dolayı mecburen onları sahiplendirmek zorunda kaldık Almanya'da. Ama şimdi burada Nurten Hanım'la ikimiziz. Nurten Hanım daha çok kedici. Kedi istiyor daha çok. Ama ben köpekleri nedense daha çok seviyorum. Daha sevimli geliyorlar bana. Daha cana yakın geliyorlar. Kedi bizim orada dışarıda 50 tane var zaten. Kedi sıkıntısı yok bizde. İstediğim zaman <laughs> seviyorum onları yani.
Şu anda bile dolaşıyorlar.
<laughs> Şu anda bile önü git al bir tanesi kucağına sev yani. Sahiplenmek istedikten sonra onlardan birini sahiplenirim kedi olarak. Ama ben köpek istiyorum. Arabada beraber gidersin gelirsin. Yürüyüşe çıkarsın beraber. Efendime söyleyeyim tekne geldiği zaman teknede beraber gezersin.
Denize gitsin böyle.
Yani iyi olur, arkadaş olur, can dostu olur yanına insanın. İşte öyle bir niyetim var inşallah. Tabii ki sizler de elinde olan varsa bana vermek isteyen olursa sevinirim. Ama yoksa da beraber araştıralım. İstiyorum bir tane bulmak. Şöyle çok yaşlı olmayan, uzun seneler bizimle beraber olabilecek olan erkek, tüy dökmeyen bir tane istiyorum doğrusu arkadaşlar.
Erkek.
İnşallah nasip olur. İşte böyle annemle konuşurken onu konuştuk şimdi. Dedim sizinle de paylaşayım bu konuyu. Belki yardımcı olan arkadaş da olur içinizde.
Öyle karar verdik yani. Dedik bir soralım grubumuza. Neyse biz kahvemizi içelim. Görüşeceğiz sonra yine. Dostlar, 31 Ağustos Cumartesi günü saat 20'de canlı yayındayız. Canlı, canlı <laughs> yayındayız. <laughs> Dilim sürçtü gene.
Bak bir tane köpek gidiyor karşıma.
Gidiyor. Canlı yayındayız.
Şu anda bir köpek gördüm.
Unutmayın beni. Evet. Bir tane var orada. Sokak köpeği değil mi?
Evet. Gel.
Aynen.
Gel. Gel.
Orada bir şey buldu o.
Bir şey görmüştü.
Aynen.
Gel küçük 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 gel. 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 Ben şuradan bir parça peynir alayım.
Yok be, gerek yok. Bırak hayvanı <laughs> nereye istiyorsa gitsin.
Yok yok, gelir o şimdi.
Tanıyorsun yani ha arkadaş.
Gel. O bulamadı şeyini. Gel küçük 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 gel. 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 Yok, onun hedefi farklı.
Yok, aynen gidiyor. Güle güle yavrum, güle güle. Dostlar unutmak yok. 31 Ağustos saat 20'de. Görüşmek üzere. Sorularınızı bekliyorum o gün. Elimden geldiği kadar yanıtlamak istiyorum.
Onun sahibi varmış.
Ha, sahibi varmış değil mi?
Sahibi var.
Ha.
Ondan o bakmıyor.
Anne sen de el alemin köpeğine göz diktin ha.
Ama çok sahibi yanındakinden diyorum ya Adnan, o kadar çok köpek vardı ki.
<laughs> Aynen. <laughs>
Yani belli oluyordu sahipsiz oldukları.
Gideyim isteyeyim mi sahibinden? Allah'ın emri, peygamberin kavliyle köpeğine salibiz.
<laughs> Kadının köpeğini alalım yanından buraya getirelim. Ondan hayvan bakmıyor, karnı tok.
Aynen.
<laughs>
Öyle vallahi. Aynen dostlar. Neyse görüşürüz ya. Hava çok güzel. Bu arada o sıcaklar gitti. Bayağı ferahladık yani. Günaydın. Dostlar, annemdeyim gene. Sağ olsun biraderler falan yazacak, yeğenlerim yazacak. Annem bilirsin bu pişi zannediyor mu Türkçesi?
Hepinize günaydın.
Ha, günaydın anacığım. Pişi diyoruz biz buna da, bir çiğ börek de diyorlar. Annem hazırlıyor. Bir sürü dükkan açmış gibi.
Evet. Kalabalık olacağız bugün.
<laughs> Kalabalık aynen.
Torunlarım, çocuklarım hep beraber olacağız. Sürpriz oldu bugün bana.
Aynen.
Kendimize kadar yapıyorduk böreği.
Uğraşma dedim ama gene de yapacağım dedim.
Şimdi kıymasını biraz daha az koymak <laughs> zorunda kalıyorum içlerine.
Heh. Evet, emekli işi yaptık diyorsun.
Çünkü hazırlaması biraz uzun sürdüğü için bunun kıymasını, soğanını sürpriz oldu bize.
Aynen.
3 kişilik yapacaktık, 5 kişiye çıktı.
Aynen. Eline sağlık anacığım. Sonra kızart.
Yiyenlere afiyet olsun.
Aynen. Kızartır içine.
Seyredenlere de iyi bir, güzel bir gün diliyorum herkese.
Aynen anam, sağ olasın. Eline sağlık.
Mutfakta dağınık çalışmayı hiç sevmem aslında ama oğlum nedense genellikle öyle yakalıyor.
Evet. Yakalarım ben. <laughs>
<laughs> Kusura bakmayın artık tamamen bitmişim, seyredebilirsiniz, seyredirsiniz.
Ev hali anacığım ya. Aynen.
Ustalığını gösteriyorum.
Evet. Pek ustalık denecek bir şey yok bunda ama.
Olur mu ya?
Tabii ki uğraştırıcı şeyler genelde hanımların biraz daha çok bizim yaşımızdaki hanımlar daha çok bu konulara önem veriyorlar.
Bir de el lezzetli anne. Sen el lezzetli maşallah.
Şimdiki gençler biraz yanlış anlamayın. Genç seyredenler de biraz tembel işine, yufkalarla uğraşıyorlar ama yufkaların lezzeti hiçbir zaman bununla eşdeğer olmaz.
Evet. Olmaz aynen.
Uğraştırıcı ama en azından çocuklarıma anılarımda bir hatıra kalıyor. Oğlum da genellikle bu yüzden de çekmeye çalışıyor beni.
Allah razı olsun.
Güzel anılar biriktirsin diye. Belki daha önce de duymuşsunuzdur, 77 yaşında bir kadın ama çok şükür sağlığımdan çok bir problemim yok.
Allah şükürler olsun. Nazardan saklasın anacığım.
Götürebildiğimiz yere kadar sağlıktan götürmeye çalışıyoruz. Hepinizi çok öptüm.
<laughs> Bırak, bırak diyorsun beni.
Videonun devamını, <laughs> evet, videonun devamını oğlum kendi getirsin.
Ay, sağ olasın.
İyi günler olsun tekrar.
Teşekkür ederim. Adam ya, adam candır. Evet dostlar. Sonra birader gelince kızartacak onları taze taze. Ondan sonra yiyeceğiz afiyetle. Neyse kızartmayı da çekmeyeyim artık ya. Onu da şimdi canınız çeker, bir şey olur. Sonra bir tarafınız şişmesin. Dostlarım kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Ya hadi göstereyim. Şimdi canınız çekecek ama annemin yaptığı şahane. Bize afiyet olsun. Dedim çekimi sonlandırayım bari. Son halinde görün. <laughs> Bunu sona ilave ediyorsun. Görüşürüz dostlar.